Selamlar. Önümüzdeki haftanın enerjilerine bir bakalım. Önümüzdeki gelecek hafta enerjileri nasıl acaba? Şimdi önümüzdeki gelecek hafta enerjilerinizde çok fazla sizi atılgan görüyorum. Enerjik, hırslı, neşeli. Yani iş hayatınızda da aşk hayatınızda da daha enerjik, daha tutkulu, daha girişken olabilirsiniz. Daha fazla böyle kendinizi adayabilirsiniz hayat meşguliyetlerinize. Bununla beraber bu yeni hafta sürecinde bir başarı var birçoğunuza. Tabii yani şöyle iş anlamında bir başarı elde edebilirsiniz. Belki bir sınavla ilgili, belki beklediğiniz bir haber gelebilir, bir başvurunuz güzel sonuçlanabilir veya aşk hayatınızla ilgili beklediğiniz bir mesaj gelebilir, bir arama. Yani bir şekilde umudunuzu arttıracak bir hareketlilik var bu hafta. Ve bu önümüzdeki hafta ilişkilerle ilgili aşk dolu hissedebilirsiniz. Partnerinizle görüşme, buluşma, bir araya gelme planları yapabilirsiniz. Aşk tazeleyebilirsiniz. Şifalanma çıktı. Birçoğunuz barışacaksınız, öyle görünüyor. Birçoğunuzda barışma var. Ha, kiminiz için de sağlık hayatınızda iyileşme ya da sevdiklerinizin sağlığı ile ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Kariyer hedeflerinizi biraz daha gözden geçirebilir. Hedefleriniz için biraz daha plan program geliştirebilirsiniz. Yeni stratejiler belirleyebilir. Çalışmalarınızı büyütebilirsiniz. Tabii bunu yaparken çok sakinlikle yapacaksınız ve bu, bu hafta belli ki aşk haftası birçoğunuza. Çünkü ben sürekli burada bir aşk anlamında rahatlık, duygusal doyum, yeni bir aşk karşınıza gelebilir. Yani şöyle karşılıklı bir aşk ya da partnerinizle dediğim gibi aşkınızı büyütme, çoğaltma, sevginizi dile getirme. Yani bu hafta duyguların, kalbin, romantizmin ön planda olduğu, sağlığınızın, şifalanmalarınızın daha ön planda olduğu ve bir o kadar da beklediğiniz bir konuyla ilgili zafer elde ettiğiniz bir hafta olabilirmiş arkadaşlarım. Bunları söyleyebiliriz.